Evet, eşimle mutfağımıza harika bir masa yaptık. Bir dakika, bir dakika, tabii ki bu bir şaka. Yeni aldığımız mutfak masamızı kuruyoruz eşimle birlikte. Kargolaması harika yapılmıştı. Kutunun içerisinden kurulumu kolayca yapabilmeniz için bir kare kod çıkıyor. Buna bakarak kurabiliyorsunuz. Biz ihtiyaç duymadık çünkü kurulumu çok kolay ve basitti. İhtiyacımız olan her şey içerisinde vardı. Masa ve sandalyenin ayakları için keçe bile koyulmuştu. Masal tabii ki durur mu? O da bize yardımcı oldu masanın kurulumu için. Sandalyelerin kurulumu da çok basitti. Üst kısımlarını takıp vidaladıktan sonra sıkılama işlemlerini yaptık. Sandalyelerin ayaklarını takıp sandalye kurulumunu bitiriyoruz. Ardından masanın yapılmasına geliyor sıra. Bu kısmı tamamen eşime bıraktım. Kurulumu bitirdik ve masamız hazır. Açılır kapanır olması benim için gerçekten çok iyi. Çünkü mutfakta çok yer kaplamıyor ama misafir geldiği zaman da rahatlıkla açıp kullanabileceğiz. Kumaş kalitesi çok güzel sandalyelerin. Özellikle duvar kağıtlarımla bir uyum içerisinde olması beni çok mutlu etti. Mutfağım sonunda yeni masasına kavuştu. Ürün linki hikayede.